Burası Tayland. Güneydoğu Asya'nın kalbinde gizemli tapınakları, tropik adaları, kalabalık sokakları ve rengarenk kültürüyle dünyanın en çok ziyaret edilen ülkelerinden biri. Altın Budist tapınakları gözleri kamaştırırken Bangkok'un modern caddelerinde hayat hiç durmaz. Tayland binlerce Budist tapınağıyla ruhani bir ülkedir. Sabahın erken saatlerinde keşişler turuncu elbiseleriyle sokaklarda ilerler, halk ise onlara yiyecek sunar. Bu, yüzyıllardır süregelen bir saygı geleneğidir. Altınla kaplı dev Budha heykelleri inanç ve huzurun simgesidir. Başkent Bangkok, kaotik trafiği, tuk-tuk araçları ve gece pazarlarıyla canlı bir şehir. Caddeler baharatlı pad thai kokularıyla doludur. Tezgahlarda taptaze mango, Hindistan cevizi ve rengarenk tropik meyveler sergilenir. Neon ışıkları altında kentin kalbi hiç uyumaz. Ama şehirden uzaklaştığınızda bambaşka bir Tayland karşınıza çıkar. Phuket ve Krabi kıyılarında turkuaz deniz dev kalker kayalıklarıyla birleşir. Kuzeydeki Chiang Mai, sisli ormanları ve fillerle dolu kamplarıyla bilinir. Andaman Denizi'ndeki küçük adalar dünyanın en iyi dalış noktaları arasında gösterilir. Tayland aynı zamanda festivallerin ülkesidir. Işıkların nehirlerde süzüldüğü Loy Krathong Festivali geceyi büyülü bir görsel şölene çevirir. Yeni yılın suyla kutlandığı Songkran Festivali'nde ise bütün ülke dev bir eğlence alanına dönüşür. İnsanlar sokaklarda birbirini ıslatır, kahkahalar gökyüzüne karışır. Tayland halkı gülümsemeler ülkesi olarak bilinir. Dar sokaklarda dua eden yaşlı bir kadın, sahilde koşuşturan çocuklar ya da pazarda pazarlık yapan satıcılar. Hepsi Tayland'ın günlük yaşamının parçasıdır. Tayland, altın tapınakların, tropik plajların, gülümseyen yüzlerin ve kadim geleneklerin ülkesi. Modern hayat ile binlerce yıllık kültür burada yan yana akar. Her köşesinde başka bir hikaye, başka bir renk saklıdır. Burası Tayland, Asya'nın büyülü kalbi.